Ee, Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün e, Trabzonspor'umuz iki puan kaybetti. E, ya da bir puan kazandı da diyebiliriz. Ama netice itibariyle e, ilk beş amacımız için e, iyi bir sonuç olmadı bu sonuç. E, Trabzonspor e, neden puan kaybetti? Şimdi bunu e, incelediğimizde e, arkadaşlar e, genel bir şablon ortaya koymamız gerekiyor. En başta kalecimiz Taha Tepe e, yo, idare etti. Kaleci Uğurcan'ın olmadığı noktada bir iki ufak hatası vardı ama kaleci hatasıyla gol yemedik. Dolayısıyla kalecimiz bu maç için görevini yerine getirdi. Bu maçtaki en büyük problem arkadaşlar orta sahanın Ozan Tufan, Lundstram ikilisinin birbirini tamamlamaması. Burada yapboz ya da puzzle birbirini tamamlamıyor. Bu iki oyuncu oldukça statik kalıyorlar orta sahada ve e, kesinlikle ne defansif ne ofansif olarak e, takımı ileri taşıyamıyorlar. E, maç başladığından beri hem Ozan hem Lundstram, Lundstram ikisi de aslında tipik altı numara özellikleri gösteriyor. Defansif orta saha gibi gözükmelerine rağmen e, inanılmaz pozisyon verdik ilk kırk beş dakika. E, yani iki defansif orta sahayla iyi defans yapılır anlayışı doğru olmadığını gördük. Çünkü orta saha hiç top tutamadı. E, resmen iki oyuncu da Kasımpaşa'da oyuncu da nezaret eder gibi yanında koştular. Hiçbir fayda vermedi bu ilk yarı. Dolayısıyla Kasımpaşa ilk yarı baskın oynadı. Çok pozisyona girdi. Ta- takım tanıyamadık Trabzonspor'u ilk kırk beş dakika. Yani bunda orta sahanın artık e, Ozan Lundstram ya da Ozan Mendy ya da Mendy Lundstram artık olmayacağının artık görülmesi lazım Fatih Tekke tarafından. Yani bu şey üçlü defansif özellikle oyuncularla orta saha yürümüyor. Artık bu bir vaka. Bunu e, hocanın bir şekilde görmesi, tespit etmesi gereken, orta sahaya bir önlem alması gerekiyor arkadaşlar. Mesela Fatih Tekke diyor ki maç sonunda, sonrasında daha çok oyun oynamamız gerekiyordu ama e, yani e, Lundstram ve Ozan'la bir şey oynayamazsın hocam. Yani bunu artık görmen lazım. E, altmış beş dakikada Ozan Tufan'la Enis Destan değiştiler. Takım birdenbire canlandı. E, ve oyun üstünlüğü en azından Kasımpaşa'dan alındı. Kafa kafaya bir oyuna döndü, döndü olay. kırk yedi, kırk yedinci dakikada golü attık. E, Nwakaeme topu sürükledi. E, Sikan'a çıkardı. Sikan'ın şut özelliği olan bir oyuncu. E, güzel bir, düzgün bir şutla takımımızı beraberliğe getirdi. E, Sikan'ın e, şut özelliğinden daha fazla faydalanmak lazım arkadaşlar.
E, bir parantezde şey, Mustafa Eskihellaç açmak istiyorum. Yani e, çok üzülüyorum çünkü Mustafa Eskihellaç gibi oyuncunun e, sağ bek ya da sol bekte kullanılması, harcanması çok lüks. Bu sene için konuşuyorum. Yani e, Flu'yle, e, deparla oyun geçe, adam geçebilen tek oyuncu e, takımda. E, yani takımda şu anda bir sekiz numara ihtiyacı var. E, Mustafa Eskihellaç kesinlikle sekiz numara oynayacak kapasite bu oyuncu. Yani sekize koysanız altı, altıya da yardım eder, ona da yardım eder. E, sekize koysanız adam da geçer, oyuncu eksiltir, kanatları dağıtır. Ya da ikinci yarı biraz orta sahaya döndü Mustafa Eskihellaç ve takım pozisyona girmeye başladı. Bundan sonraki maçlar için kupa maçı da dahil olmak üzere Mustafa Eskihellaç'ın sağ bek ya da sol bek olarak kullanılmaması, orta sahada sekiz numara kullanılması icap ediyor benim görüşüm. Çünkü sol bekte zaten Arif boşluk fevkalade boşluğu, boşluğu dolduruyor. Mustafa Eskihellaç'tan geriye eksik kalır bir yanı yok. Defansını yapıyor, hücuma da çıkıyor. Sağ bekte zaten Malheiro geri gelecek bu hafta. Dolayısıyla orada da Eskihellaç'a gerek yok. Eskihellaç'ın oynaması gereken yeri sekiz numara. Orada ya Ozan Tufan'ı keseceksiniz ya Lundstram'ı keseceksiniz. Ki oyun güçlü bir oyun sergileyebilirsiniz. Bunu Fatih Tekk'in kesinlikle değerlendirmesi gerekiyor hocamızın. Bundan sonra Mustafa Eskihellaç'ın kesinlikle sekiz numaraya monte edilmesi gerekir. Yoksa biz ne kupada varlık gösterebiliriz ne ligde yolumuza çok iyi bir şekilde devam edebiliriz. Arkadaşlar bir de Nwakaeme çok iyi bir oyuncu. Ama kırk beş dakika hiç yoktu oyunda. Hiç oynamadı. Yani bu neye gösteriyor? Nwakaeme olsun, e, Visca olsun, bunlar kırk beş dakikalık oyuncular. Bunu kaç, bu, bunu artık kaçıncı defa söylüyorum. E, Nwakaeme e, ikinci yarı yorulan defansların üzerine girmeli oyuna. Mesela ilk yarı Visca ile başlasaydı, Visca atacağı deparlarla defansı yorsaydı, yorgun defansın üzerine ikinci yarı Nwakaeme oyuna girseydi e, daha etkili olacaktı benim kanaatim. Çünkü e, Nwakaeme doksan dakika oynayamıyor. doksan dakika koşamıyor. Belli artık bu. Yaşı da ilerledi zaten. Bunu kendisine suçlamak babına söylemiyorum. Ama ikinci yarı yorgun defansın üzerine gelecek Nwakaeme defansı dağıtma özelliğini daha çok kullanabilir. E, daha efektif olarak takıma fayda sağlayabilir. Yani Visca ile başlamalı ilk yarı. İkinci yarının başında da Nwakaeme değişikliğiyle e, rakibi yormalı, üzerine gitmeli, gollere bulmalı takım diye düşünüyorum. Yani doksan dakika Nwakaeme'nin oynaması çok doğru değil. Çünkü bir ilk kırk beş dakika takım şey Nwakaeme yatıyor. Ee, Enis Destan e, altmış dakika, altmış beş dakika oyuna girdi. Ee, Ozan Tufan'ın yerine Ozan Tufan çıktı. Enis Destan gitti. Takım hemen denge geldi. Takım e, ofansif olarak da üretmeye başladı. E, orta sahada hareketlendi. O sahada yardım etti. O şey. Enis Destan iyi oynuyor. Bir iki haftadan beri oyuna girdiğinde e, formanın hakkını veriyor. Aldığı dakika, dakikaları faydalı kullanıyor. Dolayısıyla Yani burada e, yine dediğim gibi Ozan Tufan e, Lundstram orta sahası yürümüyor yani. Bunu artık çok net bir şekilde görüyoruz. Bir forvet bile o boşluğu daha iyi dolduruyor bu ikiliden. E, dolayısıyla bunu artık hoca değerlendirmesi gerekiyor. Bu maçta Zubkov'u e, çok iyi mark ettiler. E, Zubkov'un e, marke olmasıyla da e, takım e, sağ açıktan gelemedi. E, kısır bir oyuna döndü olay. E, demek ki biz Zubkov mark edildiğinde alternatif oyunlar üretebilmeli takım. E, bunu bu şekilde e, biz alternatif formüller bulmak lazım. Biz hep Zubkov'un ayağına bakarak bu iş olmaz. E, arkadaşlar e, Sikan'dan bahsettik. Sikan takımın en iyi şutörü. Takımın e, ona şut pozisyonu ayarlayacak, güzel şutlar çekecek pozisyonu vermesi lazım. Çünkü adam ayağı çok düzgün. Çocuğun ayağı çok düzgün. E, sert vuruşları var, düzgün vuruşları var. E, yani her maçta iki şut değil, her maçta altı yedi şut çekmeli. Artık kaç tanesi içeri girerse ya takımın en iyi şutörü e, yürüyen toplarda, hareket toplarda e, Sikan. Bundan faydalanmak lazım. Yani bu şekilde e, iki şut çekti, bir zaten gol oldu. E, bu özelliğini çok daha öne çıkartması lazım. Takımdaki oyuncuların rahat pozisyon hazırlaması lazım. Ee, arkadaşlar olaya özetledik artık. Ee, dedik artık tekrar bir özetleyelim. Ozan Lundstram, Ozan e, Mendy, Mendy Lundstram orta sahası, bu orta sahalar yürümüyor. Buna önlem alınması lazım. Buraya sekiz numaranın monte edilmesi gerekir diye düşünüyorum ben. Mustafa Eskihellaç'ın e, bu maçtan çıkacağımız ilk sonuç. İkinci sonuç arkadaşlar e, Mustafa Eskihellaç sağ bek ya da sol bek olarak kullanılmamalı. Orada harcanıyor. Takımın böyle bir lüksü yok. Üçüncüsü, üçüncü sonuçta Nwakaeme ikinci yarı oyunlara girmeli. Yorulan defansların üzerine maça girmeli diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlar ne demişiz? Bir notumuza bakalım. Yani elimizde bir cerrah var. Biz bu cerrahtan e, tercih yapmaya çalışıyoruz. Yani bu cerrah cerrah olarak kullanıyor. Çünkü cerrah daha kıymetli meslek. Yani sen elindeki Mustafa Eskihellaç'ı e, şey olarak, tercih olarak kullanma, cerrah olarak kullan diyorum ben e, Fatih hocamıza. Benim bu maçtaki e, tespitlerim bunlardan ibaret. E, hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.